Malkara'da çıkan anız yangını rüzgarın da etkisiyle 300 dönümlük bir alana yayılırken Malkara-Çanakkale karayolunu kullanan sürücüler yoğun duman nedeniyle trafikte ilerlemekte güçlük çekti. Yangın Malkara-Çanakkale karayolunun 5. kilometresinde meydana geldi. Kısa süre önce ayçiçeği hasadı yapılan tarlada henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı anız yangını çıktı. Yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Alevler itfaiye ekiplerinin de müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında 300 dönümlük alan zarar gördü.